Bu komisyonda ben de vardım Eskişehir'i temsilen. Oradaki tavırlar bu halka layık değil. Oradaki düşünceler, oradaki duygular bu halkı yerle bir etmiştir. Orada AKP milletvekillerinin tamamı bu yasayı güle oynaya, her bir maddesini güle oynaya ve aklımızla dalga geçerek çıkarmaya çalıştılar. Muhalefet milletvekillerine de bir şey söylemek lazım tabii. Muhalefet milletvekilleri ve iktidar milletvekilleri sayıca eşit olmasa bile orada psikolojik üstünlükle, orada bizlerin de desteğini alarak, bizlere de onlar yol açarak, kanal açarak orada AKP milletvekillerini psikolojik üstünlükle bu yasayı orada onaylamama konusunda etkileyebilirdik. Orada bulunan, mecliste bulunan bütün muhalefet partileri tam olarak o toplantıya katılamadı tabii ki komisyon üyesi olmadıkları için ama oraya ağırlık verilebilirdi. Çünkü bu yasa teklifi, bu torba yasa o komisyondan 26 saatte geçti. 26 saat boyunca orada bulunan milletvekilleri vardı. Ama gönül isterdi ki orada daha fazla milletvekiliyle bu yasa püskürtülmeliydi, yasa tasarısı ve genel kurula gelmesi engellenmeliydi. Mülklerimizi acele kamulaştırma yöntemiyle bir takım şirketlere önceden söz verildiği gibi acele ile el konmaması için, arazilerimize, ormanlarımıza, sularımıza çökülmemesi için bütün halkımızın bu konuda duyarlı olmasını istiyoruz. Bizim Eskişehir Ekoloji Derneği ve Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformumuzun sosyal medya hesaplarından bizleri takip edip eylemlerimize katılmalarını, toplantılarımızda ve forumlarımızda yer almalarını ve bu sürece dahil olmalarını beklemekteyiz. AKP iktidarı tabanına mesajlar vererek cari açıktan bahsediyor, milli servetten bahsediyor. AKP iktidarı madenlere açarak ormanlarımızı, tarım alanlarımızı diyor ki biz buradan zenginleşeceğiz. Biz de diyoruz ki yıllardır bu ülkede maden işletiliyor, madenler işletiliyor. 40 ton altın çıkardık deniyor. O zaman biz neden fakiriz diyoruz. O zaman neden halen cari açıklar devam ediyor? O zaman neden hala 2025 yılı için planlanan 2 trilyon lira faiz ödüyoruz? Maden şirketlerinin çıkarttıkları altınların %1,5'u hazineye kalıyor. Bu %1,5'un da üstüne eklenerek teşvik ve onlara karşılıksız kredi ve bazen de, hatta bazen demeyelim, daha fazla da vergi affı getirilerek zaten o %1,5 da oradan eritiliyor. Dolayısıyla biz o zaman enkazla karşı karşıya kalacaksak, bize sadece orada toz, toprak, zehir, siyanür kalacaksa, Yerli veya yabancı hiç fark etmez. Biz bu altın şirketlerini neden ülkemizde zengin etmek yoluna gidiyoruz? Biz topraklarımızın, köylerimizin, sularımızın, su kaynaklarımızın heba edilmesini istemiyoruz. Yerli yatırımcı veya yabancı yatırımcı ayırt etmeden biz bu yağmaya ve talana tamamen karşıyız. Eskişehir maden şirketlerin göz bebeği şu anda. Eskişehir bugün itibariyle yayınlanan bir haberde %15'i maden sahası ilan edilen bir il. Eskişehir pilot il seçildi maden açısından. 20 gün önce, 25 gün önce şehirde bütün sokaklara, bütün apartman girişlerine, bütün posta kutularına Altın Madenciliği Milli Mücadelemizdir ismiyle broşürler dağıtıldı ve bu broşürleri biz basın kanalıyla bütün maddelerini, orada yazılan bütün bilgileri çürütmek yoluna gittik. Çünkü orada bulunan bilgiler, orada yazılan bilgiler halkı kandırmaya, halkı aldatmaya yönelikti. Eskişehir'de bu tür şirketlerin ve ismi, imzası bulunmadığı halde broşür dağıtması bizim meselemiz değil bu aynı zamanda. Bu mesele Eskişehir Valisi, Eskişehir Emniyeti'nin de meselesidir. Hiçbir kurum imzası olmadan, altında logosu, adresi olmadan bir tek broşür bile dağıtamıyor. Siyasi kurumlar özellikle bu tür bildiri ve afiş dağıtımına çıktığında çeşitli kabahatler, kanunları gerekçe gösterilerek zaman zaman üyelerimiz, arkadaşlarımız cezalandırılıyor. Ama bu tür şirketler posta kutularına izinsiz ve rızası alınmadan insanların kapısının önüne bu tür broşürleri koyduğunda Eskişehir Valiliği ve Emniyeti hiç harekete geçmedi.